Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin aklına nasıl geliyorsunuz? Sizinle ilgili odaklandığı düşünceleri neler? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp obje seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde tabii ki beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Ben birincisiyle başlıyorum. Pembe olanı kenara alacağım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, aklına nasıl geliyorsunuz? Sizinle ilgili düşündüğü şeyler neler? Odaklandığı kendi fikirleri olabilir. Belki kendi içerisinde soru işaretleri olabilir. Bir bakalım. Şöyle. Bugün ters düz olarak yorumlamak istiyorum. Yani ters gelen kartları ekstra düzeltmeyeceğim. Evet. Devam edelim. Bu insan sizinle ilgili güncelde neler düşünüyor ve neler hissediyor olabilir? Aklına nasıl geliyorsunuz? Arkadaşlar bir kere kılıç ikilisi ters geldi. Dolayısıyla burada bazı şeyler çözümlenmiş olabilir. Kararsızlıklar bitmiş olabilir. Bu kişinin karar mekanizmasında güçlenmeler olabilir. Öncesinde belki ikilemde kaldığı, acaba ne yapsam ne yapmasam gibi düşündüğü konularla ilgili belli bir stabillik kazandığını görüyorum. Kılıç ikilisinin ters gelmesi sizin için iyi aslında. Yani bu çok olumsuz bir anlam taşımıyor. Kılıç ikilisinin düz anlamı daha fazla aslında belirsizliği veren bir enerji olduğu için bu kişiyle belirli bir bölgeye geçiş yapmış olabilirsiniz. Belirsiz bir dönemi arkanızda bırakmış olabilirsiniz. Burada oldukça olumlu enerjiler var aslında. Çünkü kişi artık bir karar almış arkadaşlar. En kötü kararsızlıktır deriz ya her zaman. Bu kişi bu durumu atlatmış olarak görünüyor. Bazı şeyleri içinde nasıl halledebileceğini de fark etmiş olabilir. İşte Ya ben bu konuyla ilgili ne yapmak istediğimi şu an daha iyi anladığım bir süreçteyim. Belki öncesinde olayın çok içindeydim, farkına varamadım. Olay çok sıcaktı. Belki durulmasını beklemiş olabilir bu kişi. Böyle bir hani olayın üzerinden zaman geçtiyse bu insanın fikirlerinde bir değişkenlik görüyorum arkadaşlar. Sizinle ilgili düşündüğü ve analiz ettiği konular arasında Kılıç Dörtlüsü'yle beraber geçen zaman, geçen süre belki sizsiz olduğu zamanlarda bazı şeyleri daha iyi çözümleyebildiğinin farkına vardı. Ya ben kendi kendime kaldım ama bu benim için daha iyi oldu. Yani hayat akışımı, durumumu, yaşayış biçimimi birazcık daha ele aldım. Belki öncesinde bu insanla ne yaşamak istediğimi tam bilmiyordum. Belki sizinle ilgili evet bir hissi vardı ama bu hissi çok dile dökememiş olabilir. Ne yaşamak istediğini çok belli edecek hareketlerle size gelmemiş olabilir arkadaşlar. Burada birazcık daha tükenmiş ve salıverdiği konularla ilgili birazcık daha elle tutulur bir enerjiye geçtiğini görüyorum. Bu çok güzel sizin için. Çünkü artık hareket etmek istiyor olabilir. Çok içine de dönmüş zaten. Hani çok belli bir süreç geçmiş olabilir. Bu insanı fazlacadır bekliyor olabilirsiniz. Şimdi kendi içinde bazı dersleri almış olabilir bu kişi. Yani örnek veriyorum, olgunlaşmadığı, toy kaldığı, işte belki duygusal konularda çok verimsiz bir insandı. Yaşadığı hayat dersleri, karmalar, tecrübeler bu insana bir şeyler kattığını görüyorum. Bu insanın kişiliğinde değişkenlikler olabilir ama bu kötü manada değil. Yani öncesinde karakteri çok lakayt bir karakterse mesela, çok lay lay lom, işte gelişi güzel yaşamaya çok adanmış bir karakterse birazcık daha sadakate önem verir, güvene önem verir gibi bir hal ve tavrı çıkmış aslında. Bu sizin için olumlu çünkü düşünce hanesine bakıyoruz bugünkü açılımda ve kılıç kartları gelmiş. Dolayısıyla kılıç kartları da zekayı ve mantığı temsil ettiği için bu kişinin zihninde yeriniz var demem çok mümkün. Ve sizin onunla ilgili kılıç kraliçesinin ters gelmesiyle beraber sıcakkanlı davranışlara geçiş yapabileceğinizi düşünüyor. Ona karşı yumuşak davranabileceğinizin oldukça farkında ve bilincinde. Kılıç kraliçesi düz gelseydi çok sert bir tutumunuzun olduğunu söyleyecektim. Fakat burada cana yakın, hani biraz böyle sizi yumuşatabilecek, birazcık daha böyle huylarınızı, belki gelgitli formlarınızı birazcık daha tek düze bir hale geçirebilecek bir enerjiye sahip olduğunu düşünüyor kendi bünyesinde. Yani sizi biraz bu işe sıcak bakmayı sağlayacak bir formu kendi bünyesinde taşıdığını düşündüğü bir durum var. Bu insanın sizi geçmişte çok fazla karşılaştırdığını düşünüyorsanız, şimdi burada ikiye böleceğim yorumu. Burada karşılaştırma enerjisi geldi. Yani bu kişi eğer geçmişle gelecek arasında belli bir orantı tutturamadıysa, işte belki sizinle geçmişteki bir insanı kıyasladı, geçmişteki yaşadığı ilişkileri kıyasladı. Bu yanlıştır ama yapmış olabilir. Bu yanlışla ilgili de bir özür dileme durumu olabilir.
Burada geçen zamanla beraber bu insanın hayatındaki yerinizin sabitleştiğini de görüyorum. Bu insan ne yapmak istediğini kararlaştırmış. Ha, ben şunu yapacağım, adım atacağım dediği noktada adım atacaktır muhakkak. Ama burada adım atacak mı diye bir konuya bakmadığım için güncel olarak düşüncelerinde şu var arkadaşlar. Ben bu kişiyle ilgili artık daha sıcakkanlı bir enerjideyim. Daha iyimser bakıyorum. Öncesinde belki tükendiğin konular, işte belki bu insanı kısıtladığınızı düşündü. Belki bu insanı çok yorduğunuza inandı. Yani bu kişiyi sürekli böyle bir kafese tabi tutmuşsunuz gibi, sanki böyle özgürlüğünü kısıtlamış gibi bir yanılsamaya sokmuş olabilir sizi. Yani sizi böyle bir hisse sürüklemiş olabilir bu kişi ama bundan da çıkmış olarak görünüyor. Belki kendi hatalarının da farkına varmıştır tabii ki diye düşünüyorum. Evet. Burada geçmiş bir ilişki gündeme çıktığı için yaşadıklarınızın dersleri ağır olarak yaşanmış olarak görüyorum daha çok. Yani karmalarınız size bir şeyler öğretmiş diyebiliriz. Hani bir şeyler boşa yaşanmamış demem de çok mümkün. Bu insan sizinle olabilecek olasılığı da hissediyor bu arada. Yani tekrar olabilmesi için elinde koz ve fırsat olduğunu da düşünen bir kişi olabilir. Yani çok boş bakiye bir enerji yok burada. Hani ben bir hareket yaptım, cevabımı alamadım gibi değil. Ben gerçekten tutarlı bir hareket yaparsam karşı taraftan da bir o kadar net bir hamle geri dönüt alırım gibi bir düşünceye sahip bu kişi. Evet. Birinci deste sizin için açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şimdi hemen ikinci desteğe geçiyorum. Evet. Pembeye geçiyoruz arkadaşlar. Yıldız şeklinde olan. Evet. İkinci deste tekrar hoş geldiniz. Bu kişinin aklına ve kalbine nasıl geliyorsunuz? Ne hissediyor, ne düşünüyor? Burada duygular da çıkabilir, düşünceler de ama aklına nasıl geldiğiniz önemli tabii ki. Yani odaklandığı, merkeze aldığı gündem konuların meseleler neler? Bir bakalım. Arkadaşlar bugün ters gelen kartları düzeltmeyeceğim. Ters düz olarak yorumlamak istiyorum. İçimden böyle geldiği için birinci desteği söyledim. Size de söyleyeyim. Evet. Şimdi bir de Zen Tarot'tan alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deste bu kişinin aklına nasıl geliyorsunuz? Sizi nasıl düşünüyor? Odaklandığı meseleler, ilgilendiği konular nelerdir dedik. Arkadaşlar para üçlüsüyle bir açılış yapıyoruz. Bu kişi sizi görüyor olabilir. Yani bu insanın çevresinden olabilirsiniz. Sürekli görüştüğünüz, aynı mekanı paylaştığınız bir kişi olabilir. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Bir ekipten olabilirsiniz. Hani sizi çok görmeyen birisi gibi değil sanki. Ya da yakın zamanda sizi görmüş bir kişi olabilir arkadaşlar. Yakın zamanda sizi tesadüfi bir şekilde karşılaştırdığı bir durum olabilir. Aa, acaba bu kişi miydi gibi bir durum olmuş olabilir. Ama burada sanki hani yakın zamanda değilse bile çok uzak bir geçmişi varsaymayarak diyeceğim bunu. Görüşme fırsatınız oluşmuş arkadaşlar ve görüşmüş olabilirsiniz. Bu insanın sizinle ilgili tekrar bir şeyleri yapma isteği var içinde bir yerlerde. Yani tek bir şey değil bu aslında. Bir ilişki bazında bakarsak ilişkinin temel yapı taşları neyse, güven, saygı, işte birbirine güvenmek dediğim gibi her kural olabilir. Sizin için ilişkiyi bariz alacak, nokta alacak detaylar nelerse bu insan bunlara önem verdiğini görüyorum. Sizinle ilgili bir şeyler yaşama isteği yakın zamanda içinde oluşmuş olarak görüyorum. Yani tekrar başlasak mı? Biz tekrar bir şeyleri oluşturabilir miyiz? Bana destek olur mu? Beni hayatında ister mi gibi bir durum, zihin durumu oluşmuş. Ama bunu güncele yansıtmamış pek. Hani sadece düşüncelerde kalmış olabilir. Ya acaba tekrar olur mu ya? Hani gibi. Tekrar bir şans var mı? Gibi bir düşüncesi varmış da hani bunu bir hareketlilik, bir eyleme dökmemiş olabilir olarak görüyorum. Bu kişi sizin için çok eğlenceli birisi olabilir. Çok böyle matrah bir tip olabilir. Çok mizah kalitesi yüksek bir kişi olabilir. Hani zamanında size çok keyifli vakitler geçirmiş bir kişi olabilir. Hani çok keyifli vakitler geçiştirdiğiniz bir kişi olabilir. Geçirdiğiniz bir kişi olabilir. Niye söyleyemedim bilmiyorum. Geçirdiğiniz bir kişi olabilir. Ve burada sizinle ilgili başlayabilir miyiz, başlayamaz mıyız gibi bir sorgulaması oluşmuş olarak görüyorum kendisinin. Hatta hani bu insanın hayatında ön plana çıkmış olabilirsiniz. Belki bu insanın çevresinde ondan hoşlanan birçok aday var. Ama sizin farkınız bu insan hayatında çok bariz bir şekilde yer alıyor olabilir. Şimdi ikinci sırada değnek yedilisi ters pozisyonda geldi. Şimdi mücadele ettiğiniz konulara dair, yani bu ilişkinin sizin için ne için olamamış olma sebebi varsa, yani biz bu ilişkiyi bu yüzden yaşayamadık. Ya da bizim ilişkimizin bir çevresel etmeni vardı. İşte bizim aileler karşıydı. İşte bizim bakış açılarımız çok farklıydı. Neyse ortak engeliniz, bunlarla ilgili bir aşındırma sürecinde. Yani biz bunları aşabiliriz. Birlikte olabiliriz. Şimdi Arkadaşlar para üçlüsü bir ekip çalışmasından bahseder. Tabii ki bunu maddi açıdan yorumlamayacağım bir para kartı olduğu için. Fakat sizinle bir şeyleri destekleyerek halletmek isteyen bir kişi. Yani sizin enerjinizi arkasında hissetmek isteyen, yanında yakında hissetmek isteyen bir kişi. Ha ben tek başıma mücadele edersem bu savaşta mağlup olabilirim. Ama kazanmam için senin enerjine de ihtiyacım var durumu var bu kişide. Dolayısıyla içine döndüğünde sizin için ne kadar mücadele edebilir? Bu durumu ne kadar elverişli bir hale getirebilir? Bunu düşündüğünü görüyorum. Kılıç onlusuyla beraber ters pozisyonda tekrar gelmiş kartımız. Geçmişte yaşadığınız acı kırıklıklar, işte kırgınlıklar, çatışmalar, dargınlıkların toparlanmasını isteyen bir kişi. Şimdi burada iki tane sessiz enerji var. İçe dönüş ve sessizlik enerjisi. Zaten kartlara baktığınızda da çok durağan enerjiler. Şöyle resimler görünecek mi bilmiyorum. Burada ikiniz de çevrenizi artık dinlememeye başlamış olabilirsiniz. Yani bize çevrenin bir katkısı yok. Biz ikimiz de birbirimizi kaybettik belki nitekim. Yani sonuç olarak hani ne kazandınız dediğinizde belki hiçbir şey kazanmadığınızı fark ettiniz. Belki problemleri çok gözünüzde büyüttüğünüzü fark ettiniz. Böyle bir durum da olmuş olabilir. Bu kişi toparlanmak istiyor, güçlenmek istiyor. Biraz durumları güzel ele alabilmek, iyi araştırabilmek, deneyimleyebilmek istiyor açıkçası. Çünkü kılıç onlusu çok yerle bir enerjidir aslında düz istikamette geldiğinde. Ama burada ters pozisyonda geldiği için hani bir şeyleri toparlayabilin, değişimi kucaklayın, farkındalıklarınızı yaşayarak, hani yüzleşerek, acaba biz bu ilişkide bunun deneyimini kazandık, işte bunu tekrar yaşamayız gibi bir şeylerin bilincine vererek yaşamak istiyor olabilir. Hani burada bir ders alma süreci söz konusu olabilir olarak görüyorum arkadaşlar. Son olarak kılıç beşlisi ters pozisyonda geldi. Bu kartın ters pozisyonda gelmesi güzel. Biraz egoları da bırakma zamanı gelmiş olabilir arkadaşlar. Yani egolar, kibirler, ben yapamam algıları, ben adım atamam, ben işte harekete geçemem, ben şöyle yapamam, ben böyle yapamam, ben kazandım, sen kazandın değil. Yani burada bir savaş gibi bir durum olmuş da sanki bu savaştan hiç kimse kazanmamış gibi. Bu insan bunu hissediyor olabilir çünkü şunu anlamış, ilişki tek kişilik yaşanmaz arkadaşlar. Burada çok fazla bu insanın sizinle belki çatıştığı durumlar olmuş olabilir. Yani böyle kendi kurallarını, kendi bencilliklerini çok ön plana çıkaracak hareket ve davranışlarda bulunmuş olabilir. Sizin işiyle çok ilgilenme durumunuz da olmuş olabilir. Yani bu meseleyle, bu durumla çok ilgilenmiş olabilirsiniz ama karşı taraf sanki sizin fedakarlıklarınızı görmezden gelmiş olabilir. Özverili, sağduyulu tavırlarıyla geçiş yapmamış olabilir size. Burada ikinizin de ortaklaşa enerjisi çıkmış aslında. Belki bu kişiden hep şunu beklediniz. Yani Benim çabaladığım kadar o da çabalasın. Hani ben boşa çabaladığımı görmeyeyim. En azından bir ışık yakması bile yeterli diyorsanız artık ışıktan <laughs> geçmiş arkadaşlar. Bu kişi harekete dökülmek istiyor. Yani şunu istiyor. Bir şeyler güzel ilerlesin. Ego ile kibirle savaşmasın. Kaybetmeyelim, kaybedilmeyelim bir algıda bu kişi. Ve güncelde incelediği mevzular ilişkinizin akıbetiyle alakalı. Yani güncel formu tabii ki ego ile bağdaştırıyor ama ileride bu egolar kalksın diye de düşünüyor. Yani bu pürüz olarak tekrar gündemimize yerleşmesini istemeyen bir kişi. Burada ben sanki yakın zamanda sizinle görüşmek için bir fırsat yakalayabilecek bir kişi enerjisi de hissediyorum. Yani para üçlüsüyle beraber ortak bir yerde görüşme şansınız olabilir ya da bu insanı yakın zamanda görecek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci deste için de yorumum bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.